Asayişten sorumlu Denizli Emniyet Müdür Yardımcısı Mehmet Kocatürk, vatandaşları dolandırıcılara aldanmamaları konusunda ikaz etti. En ufak şüphede 155 polis imdat hattını arayarak ihbarda bulunmalarını istedi.
Vatandaşları telefonlardan, kendi telefonlarını arayarak kendisini kamu görevlisi, polis, başkomiser, savcı, asker gibi tanıtarak kendi telefon hattından kendi kimlikleri adına terör örgütü üzerine hat çıkarıldığı, bunlara arandığı veya terör örgütüne para gönderildiği, bu nedenle bu işin peşinde olduklarını, işi çözmek üzere olduklarını söyleyip kendilerine bu işi çözmek için biraz para lazım olduğunu, ilgili hesabı para göndermelerini söylüyorlar. Veya siz terör örgütüne yardım etmişsiniz, aramışsınız, gelip ifade vermeniz gerekiyor deyip bu şekilde tehdit ederek, korkutarak para sızdırmaya çalışıyorlar. Veya bankadaki hesaplarının ele geçirildiğini, terör örgütlerinin ele geçirildiğini, bankadaki parasının hemen çekileceğini, dolayısıyla onlar çekmeden sen paranı çek, bizim gönderdiğimiz hesaba gönder, biz bu sanıkları yakalayacağız, işin peşindeyiz deyip telefonu kapatmadan bankamatik yoluyla parasını çektirip ilgili hesaplara göndermesi isteniyor. Bunlar kesinlikle dolandırıcı türlerdir. Hiçbir kamu görevlisi vatandaşlardan para talep etmez. Bir işi çözmek için devletimiz güçlüdür, kuvvetlidir. Görevlilerinin yapması gereken işlerde lazım olan parayı vermektedir. Hiçbir kamu görevlisi vatandaşlardan para talep etmez bir olayı çözmek için. Bu nedenle lütfen bunlara kanmasınlar, inanmasınlar. Bunlar tamamen dolandırıcılık türüdür. Bir diğer en fazla dolandırıcılık olayları internet yoluyla, internetten araba satış yoluyla önceden kapora istiyorlar. Belli bir yere para göndermesi talep ediliyor. Ama daha sonra bundan vazgeçiyorlar. Kapora da yanlarına kalıyor. Bunu da veya internetten satış yapmak suretiyle gönderdikleri mal sahte çıkabiliyor veya değeri çok düşük olabiliyor. Bir diğer dolandırıcı türü, en fazla olan dolandırıcı türlerinin birisi tedavülden kalkan Alman markı. İşte yaşlı bir evin, bir şahsın evinde yastık altından 10.000 mark çıktı. Bunu sana verelim. Gerçekten istersen değerine bak deyip bir tane Gerçeğini veriyorlar. Ama diğerleri sahte çıkabiliyor veya gömü altın bulduk deyip bunu paylaşmak istediklerini, herhangi bir yere sızdırmadan bunu satmak istediklerini beyan ediyorlar. Ama bir tane sahte verip diğerleri gerçek verip diğerleri sahte çıkabiliyor. Kesinlikle vatandaşlarımız bunlara kanmasınlar, inanmasınlar, dikkatli olsunlar. En ufak bir şüphede lütfen 155 numaralı telefonumuzu arasınlar. Böyle bir konu var. Kendisini başkomiser olarak veya değişik rütbelerde, değişik şekillerde görev olarak tanıtıp kendilerinden böyle bir şey talep ettiğini bildirsinler.